An Ebi Meryem el-Ezdi radıyallahu anh naklediyor. Ennehu gal li Muaviyete radıyallahu anh. Ebi Meryem el-Ezdi Hazreti Muaviye radıyallahu anh diyor ki Semi'tu Resulallah sallallahu aleyhi ve sellem, ben Resulullah'tan şöyle işittim aleyhissalatu vesselam. Men vellahullahu şey'en min umuril müslimin. Allah kimi Müslümanların işinde amir seçerse, ona velayet, ona iktidar verirse, fehtecebe dûne hacetihim ve halletihim ve fakrihim. Eğer onlar onların ihtiyaçlarından yüz çevirirse, zorluklarını, hallerini yani sıkıntılarını, fakirliklerini, onların ihtiyaçlarını giderirse, sıkıntılarını giderirse, ihteceballahu dûne hacetihi ve halletihi ve fakrihi. Allah Celle Celaluhu da onların ihtiyaçlarını giderir, sıkıntılarını giderir, fakirliklerini yani muhtaçlıklarını giderir. Yevmel kıyame, kıyamet gününde. Kim Müslümanların ihtiyaçlarını giderirse, Müslümanların dertlerine derman olmaya çalışırsa Allah da onların kıyamet gününde ihtiyaçlarını giderir. Feceale Muaviyetu raculen ala havaicin nasi. Nasıl ki bunu söyledi Hazreti Muaviye Efendimiz'e, o zaman o da Emirül Müminin, Müslümanların emiri, dedi ki Resulullah böyle söyledi aleyhissalatü vesselam. O da hemen bir adam tuttu. İnsanların ihtiyaçlarını tespit etmek için onu insanların arasına gönderdi. Dedi ki git insanların ihtiyaçlarını tespit et. Ne dertleri ne sıkıntıları varsa onları yaz. Ondan sonra Müslümanların derdine derman olalım dedi.